Merhabalar hocam.
Merhabalar Canberk.
Bugün sizlerle üniversitelerimizin bir rezilliğinden daha bahsedeceğiz.
Bir değil birden çok rezilliğinden aslında. Sistemdeki yine birkaç hatadan bahsedeceğiz. Hem üniversite tercih döneminde de belki kim arkadaşlarımız bunlara da bakarlar. Şimdi birincisi Cips gibi üniversitemiz çok çoğalmaya başladı. Yani Cips gibi üniversiteden kastım ne? Abi sürekli indirimdeler. Yani sürekli bir indirim macerası var. İşte kardeşim bu üniversitede mi okuyor Canberk'cim? Sana indirim. İlk 5'te mi tercih ettin kardeşim? Sana indirim. Balkanlarda mı doğdun? Sana indirim. Ona indirim. Her şeye indirim veriyorlar. Şimdi bir şey bu kadar indirim veriyorsa belli ki bir sıkıntı var. Dolduramıyor kontenjanları. Şimdi bu bir sıkıntısı. İki, hani Cips gibi dememin bir nedeni de şu. Hani açıyorsun içi de boş. Yani kütüphanesine gidiyorsun kütüphane yok. Hocalara bakıyorsun tamamıyla en ucuz maliyetle nasıl çalıştırma bakıyorlar. Hatta bu konuda çok ilginç şeyler var. İşte alıyorlar, öğretim görevlisi alıyorlar bu arada. Hoca olarak da almıyor, ucuz olsun diye. Onları mesela kurslara gönderiyorlar. O kursların parasını da şeylerinden, maaşlarından falan düşüyorlar. Yani inanılmaz işler yapmaya çalışan çakal, cips gibi üniversitelerimiz var. Ve hakikaten şöyle bir sıkıntı var hani cipste şöyle bir şey oluyor en azından. Tarihi geçmiştir bir şey de gidersin bakkala iade edersin. Bunlarda iade de yok. Abi girdin, yazdın, kazandın, bitti. Dönüşün de yok, anladın mı? Patladın yani. Şimdi bu bir sıkıntımız. Bir diğeri de şu, her geçen gün artan sayıda bir kontenjan şişmesi var. Özellikle yüksek lisans, tezsiz yüksek lisanslarda. Mesela geçenlerde yine medyaya düştü, sosyal medyaya. Ya 1000 kişilik yüksek lisans tezsiz öğrenci üniversitemiz var. Ve ilginç bir şey daha söyleyeceğim şimdi. Bu üniversite nasıl yapıyorlar biliyor musun bir de bunları abi?
Nasıl yapıyorlar hocam?
Kendileri de yapmıyor. Özel şirketle anlaşmışlar. Özel şirket vasıtasıyla bunun hani dağılımını yapıyor. O özel şirket bunları öğrenci bulup getiriyor. Belli ki bir paranın bir kısmı da bunlara veriliyor. Ve bu kontenjanı maksimuma getiriyorlar. Şimdi bunun zararı ne? Temel itibariyle bunun zararı şu, hani kısa vadede şöyle diyebiliriz. Üniversite gelir elde ediyor, tamam güzel, işte belli oranda belki hocalar gelir elde ediyorlar falan fişman gibi bir iyi yanından bakabiliriz. Ama bu aynı zamanda şunu da beraberinde getiriyor. Tüm diplomaların artık anlamsız bir hale gelmesine yol açıyor. Lisansta da yüksek lisansta da bu kadar kontenjan şişirirsen, bunu belli bir oranda para karşılığında yaparsan, ki kimi vakıf üniversitemiz lisans düzeyinde de bunu yapıyorlar. Bu şuna dönüyor abi, sen resmen aslında para karşılığında diploma satıyorsun. Bir eğitim yok ortada. Bu da gitgide bu tür diplomaların değersizleşmesine yol açıyor. Günümüzde artık diploma dediğimiz şey hatta Türkiye gibi yere şuna döndü. Signaling teori dediğimiz bir şey var abi bizim. Hani bir işaret verme unsuru. Ne diyorsun? Ben de bu diploma var. Bu sadece şuna yarıyor. Ben bu mesleği biliyorum, yaramıyor artık. Ben bu üniversiteye girdiğime göre hani zamanında iyi çalışmışım. Şimdi özel sektöre geldiğimde sen bana her şeyi sıfırdan öğretebilirsin. Özel sektörde zaten olaya böyle bakmaya başladı. Yani bu adamlar üniversitede bir şey öğrendi diye bakmıyorlar. Çünkü üniversite eğitimleri de geride kalmaya başlıyor. Şurada bir de sıkıntımız var abi. Denetimimiz yok. Yanlış anlaşılmasın, bu denetimden kastım şu değil, hani hocaları şöyle bir özgürlüğü kısıtlayan falan bir şey yapamazsınız. Çünkü çok mobil bir iş abi. Kısıtlarsan çeker gider yani, kimse durmaz. Dolayısıyla buradaki ama denetimden kastım şu. Dünyada yapılan denetim. Nedir bu? Eğitim düzgün verebiliyor musun? Bunu çoğunlukla şöyle yapıyorlar. Öğrencilerden anket topluyorlar ve bu anketler sayesinde hocalara geri bildirim veriyorlar. Bizde de yıllardır anket toplanıyor ama kim ne verdi ne oldu hiç bilmiyorum açıkçası. Herhalde bir bir alan hocalarda hiçbir şey olduğunu zannetmiyorum. İki, yayın düzeyinde bir şey var mı? Şimdi bunları yapmadığın sürece şu oluyor abi. Her üniversite kontenjan o 1000 yaptı ya, ben 10.000 yapmak istiyorum. Niye? Çünkü elinde sonunda pazar bitecek.
Olabildiğim kadar alayım 10.000 kişiyi. Paraları da indireyim üniversiteye bir şekilde. Hocalar da paralarını alsın. Diplomaları satalım. Olay buna dönmüş durumda. Ve kimse de bunu utanmıyor. Yani denetim yok, bir şey yok. 1000. Ben veriyorum 2000, o veriyor 3000. Bunun sonucunda şu olacak hocam. Şu anda bu adamlar niye geliyorlar bunlara? Bir, çoğunlukla bu gelen 1000 kontenjan, 2000 kontenjanı dolduran çoğu işte şundan gelmiyor bu arada. Ben oraya gideceğim, iyi bir eğitim alacağım diye bakmıyor. Neye bakıyor hocam? Temel gerekçelerinden biri bir ara askerden kaçmakta, artık o da kalmadı. Ne var? Belli alanlarda hani staj yapıyorsanız işte serbest mali müşavirlik için 3 yıl yapıyorsanız yüksek lisansınız varsa 2 yıla düşüyor. Birçok insan da veriyor parayı, alıyorum abi zaten hiçbir şeyle uğraşmıyorum diyor. Geliyor yaptırıyor. Ya da belli meslek dallarında yüksek lisansınız falan varsa maaşınızda artış oluyor. Dolayısıyla birçok kişi aslında olaya şuna bakıyor. Ben buraya belli bir para vereceğim. Bu para karşılığında bana diplomayı verecekler. Derse gelmek çok önemli değil. Arada uğrasan zaten şey. Hocalar zorlamıyor çünkü para veriliyor. Ve öyle ya da böyle bir baskı da oluyor. Buradan diplomalar bir şekilde artık satılıyormuş. Tırnak içerisinde kullanıyorum. Bakkalda diploma satar gibi kim üniversitelerimiz 1000, 2000 kontenjan açıyorlar. Bir de bu öğrenciyi çekmek için kendi gücüne de güvenemiyor. Özel şirketle anlaşıyor. Hadi onu da tamam diyelim. Sonra da gelen de diplomayı veriyor abi. Durum bu.
Peki bu 1000 kişi nasıl derse giriyor hocam?
Ya bunu ben de merak ediyorum.
Yani girmek isteseler nasıl girecekler?
Tahminim bu online belli oranda yapılıyor. Belli oranda değil, online yapıyorlardır 1000 kişi. Bir de pandemi döneminde falan şimdi online sistemler şey olduğu için.
Ya çünkü
Hani kontenjanda bir sınır olmuyor. Bence hani hocalar tahminim video yükletiyorlar. Canlı ders yapıyorlar. Bu arada o canlı derse 1000 kişi gelse de tahminim sistem çöker ama üniversitede şunun farkında abi.
evet, onu demek istedim.
O 1000 öğrenci çoğu zaten gelmeyecek. 10 tanesi 20 tanesi gelecek ama o 1000 öğrencinin 1000 de eğer ufak tefek şeyler yaptıysa mezun olacak ve 1000 tane diploma verilecek bunlar.
1000 tane diploma aldılar.
Hı hı.
Herkes 1000 tane alıyor. Ya 1000 tane olmasa bile başka üniversitelerde 150 açıyor, 250 açıyor.
Tamam.
Bunun sonu nereye gidiyor hocam?
Ya bunun sonunda şu olacak hocam. Belli bir süre sonra kimse enayi değil. Bu diplomanın hiçbir anlamı olmadığını fark edecek. Yani maaşı yükseltilen kurumlar bunun maaşı yükseltmesini kesecek. Staj noktasında hani bir yıl düşüren kurumlar diyecek ki abi bu zaten yani hiçbir anlamı yok. Stajda öğrenciye bir şey öğretmiyorsunuz siz burada. Bu paralı işe dönmüş. O stajı kesecek. Yani olan yine hepimiz olacak. Ve daha sonra bu hani geri düşüşleri, imaj geri düşüşlerini toplamak kolay olmuyor. Yani bunu birçok bölümde yaşadık. İşletmede yaşadık. İşletme aslında bu kadar düşük puanlar olacak bir bölüm değil. Belli kapasitede üreten hani belli yerlere gelebilecek bir şey. Ama sen psikolojik olarak onun puanını dibe vurdurdun mu onu bir daha toparlaman. İstediğin kadar belli saatten sonra kontenjanı kapat. İşte kapatmaya başlar. Ne oldu? Yükselir mi? Yükselmez. Zamanında müdahale etmek gerekiyor. Yani yerle bir edilen bir imajı yükseltmek kolay değil. Birçok şirket de böyle çalışır. O bir kere imajın yere vurdu mu abi ondan sonra istediğin kadar uğraş. Nereye yükseltiyorsun onu? Dolayısıyla bu yere vurmadan önlem almak gerekiyor. An itibariyle de yani tam 1000 tane verilebilir. Bak buna gerçekten itirazım yok. Ama bu 1000 tanenin verilme yöntemi. Sen parayı verdin mi kardeşim? Tamam. Önemli olan bu. Arada 2-3 derse girdin mi? Tamam. Verin bunların diplomasını dönerse bu iş olmaktan çıkıyor. Abi birçok üniversitede şu var yani ben biliyorum. Ben bu arada şunu da söyleyeyim. Kendimi öveceğim. Ben vermiyorum ya artık tezsiz ikinci öğretimlerde, o paralı yüksek lisanslarda. Vermiyorum yani abi. Çünkü iş saçmalığa bürünmüş durumda. Herkes parasına odaklı ya. Kimse de demiyor ki ya tamam para alınıyor da bu diplomanın da bir geçerli olması için bizim düzgün bir eğitim olması gerek. Abi bu gitmiş. O üniversitede şeyin baskısını yapıyor. En az 3 ders vermezsen 4. dersi alamazsın. Paralı dersi veremezsin. Ya bu hala ayağa düşürülür mü bu böyle yani?
5 ders vermezsen o dersi de vermiyorsun. Ya Allah belasını versin <laughs> dersinde parasını deyip bırakıyorsun. Ben bununla mı uğraşacağım yani? Bir de şöyle bir sıkıntımız da var abi. Bir de ona değineyim. Türkiye'de şey ayrımımız da kalmadı ne yazık ki. Şimdi yurt dışında bu işi şöyle yapıyorlar yine. Eğitimin de kalitesini yükseltiyorlar. Bu arada bütün suç bu şeyde değil. İkili durum var dünyanın birçok yerinde. Lecturer dediğimiz hocalar var. Bir de researcher dediğimiz hocalar var. Yani researcher ne? Bilimsel araştırmalarını yapan, makaleler üreten ve yüksek lisans doktora seviyesinde bir ya da iki tane az ders olan, yılda bir ders falan veren hatta hoca tipi. Lecturer ise o araştırma kısmını daha geri planda tutan ve daha çok derslere girip ders anlatan hoca. Şimdi bunu yaptığınızda neyi sağlıyorsunuz? Lecturer'ı denetlediğiniz şey güncel iyi ders anlatabiliyor mu? Onu yapabiliyor mu? Hani bugün mesela bizim dijital pazarlama alanında ders veren birçok hocaya gidip soralım, Google'da reklam vermek hamburger sözcüğü için ne kadardır yaklaşık? Ben eminim %90 tahmin edemez. Ama bu dersleri vermek zorunda kalıyoruz. Çünkü ders sürekli baskısı oluyor yukarıdan bir şekilde. Ya da hani ders vermezsen paralıyı da vermeyeceksin gibi durumlara dönüştürülüyor işler. Ama kimse işin de research kısmına bakmıyor abi. Burayı iyi yapıp yapılmadığı denetlenmiyor. Research kısmında da hiçbir şey yok. Yani iyi araştırma yaptın mı? Hani Q1'de kaç makale bastığını kimse neredeyse sormuyor. Bunun sonucunda zaten hani eğitimin, araştırmanın seviyesi azalıyor. Öğrenciye verebileceğin çıktılar da şuna dönmüş durumda. Yani yıl 2021 kitabın aynısını anlatan hocalarla doluyuz. Abi 2021 yılında o kitaba zaten herkes ulaşır. Yani bu zor bir şey değil ki. Ben sana okumasam da o çocukların hepsinin kapasitesi var. Ben orada slayttan okumasam da çocuk gider internetten zaten alasını öğrenir. Ama hani 2021 yılındayız. Hala 90'lı yıllardaki sistemle ne yazık ki işi yürütmeye çalışıyoruz ve artık sığmıyor kalıba.
Hocam peki bunların üstüne bu yapmak isteyen insanlar tezsiz yüksek lisans yapmasın mı? Ya da bu tarz üniversitelerde okumasın mı?
Okumasın abi. Çünkü ben paralı derse girmediğim sürece okumasını protesto ediyorum. Ben ne zaman girelim paralı derse o zaman okusun herkes. Bunu istiyorum en çok. Çünkü ben şimdi paralı derse tekrar girmeye başladım, kesin bu işin parası biter. <laughs> Gene ben parasız kalırım. Şimdi hocam işin aslı gerçekçi bir tavsiye vermem gerekiyorsa tam okunacak dönem. Parayla diploma satılıyor birçok üniversitede. Bastır parayı abi. Bak ben belli bir süre sonra bunlar düzelmek zorunda. Ya bu diplomanın hiçbir anlamı kalmayacak ya da bu işi düzelteceğiz. Başka çaresi yok. Hep böyle olmuş bugüne kadar. Dolayısıyla şimdi para karşılığında böyle diploma, üzgünüm bunu söylemek zorundayım. Para karşılığında diploma satılıyorsa ben olsam giderim çatır çatır 10 tane 20 tane diploma alırım bu dönemde. Fıstık gibi abi. Veriyorsun 2500-3000 lira, birçok yerde dediğim gibi cips gibi indirimden geçilmiyor zaten. 3000 liraya veriyorsun abi dönemlik paranız varsa 12.000 liraya diploman oluyor abi. Kimi yerlerde 6.000 liraya diploman oluyor. Ya 6.000 liraya bir diploma gerçekten çok uygun fiyat bu arada. Bence kaçmaz bu fırsat. Şöyle jumping dumping. <laughs> Vallahi kaçmayacak fırsat abi. Daha 10 yıl sonra göreceksiniz. Bu mümkünat yok bu fiyatları, bu diplomanın olması. Bir de ben tavsiye ediyorum okuyun.
Teşekkürler hocam. Sonuncu öneriniz gerçekten çok güzeldi.
Tabii. Tamam, bence fırsat dönemi ya. Bu fırsat bir daha kaç. Hani borsada böyle dibe vurur ya bir kağıt. Böyle en ballı yerde. Tam o dönemdesiniz. Gidin alın abi parayla diplomayı. Bir daha çünkü bu fırsatlar olmayacak. Kaçırmayın.
Hocam biz bunu sonra konuşalım. Bana bir diploma daha ayarlayalım.
Sen 7000 liraya sana hazır hocam. O zaman videoyu bitiriyoruz iğrenç esprilerimizle. <laughs> Canberk'cim böyle espriler yapma demiştik. <laughs> Sadece ben yapayım komik espri.
Bitirmeden bakın yeni tişört de göndermiş en sevdiğimiz takipçilerimiz. Çok teşekkür ediyoruz kendine. Burada Fransızcası var. Arkada sadece Fransızca bilenler alacak. Arkada Türkçesi de var. Onu da bir sonraki videomuzda göstereceğiz. Nasıl?
<laughs> Çok iyi hocam.
Çok iyi. Bence çok takipçi. Eminim bunu şey için takip edecektir. O zaman aşağıda kanalımızın diğer sosyal medya hesapları da yer alıyor. Oralardan da olabildiğince faydalı içerikler çıkartmaya çalışıyoruz. Oradan da bizleri takip ederseniz seviniriz. Aynı zamanda videonun başında bahsetmedik ama kanalımızın tüm gelirlerini biz her ay bağışlıyoruz. Dolayısıyla kanalımıza abone olur. Bu tür videolara like yapar, aşağı yorum falan da yazarsanız daha çok öne çıkarız. Sponsorlu içeriklerle sizlere yalan söyleyenleri değil, bizleri ön plana çıkartarak daha büyümemizi sağlarsınız. Burayı kes, burası olmaz. <laughs>